Merhaba gençler, bugün sizinle birlikte bileşiklerin adlandırılması ile ilgili soru çözümü yapacağız. Bileşikleri adlandırırken önce iyonik bağlı bileşik mi, kovalent bağlı bileşik mi ona dikkat etmemiz gerekiyor. İyonik bağlı bileşikleri adlandırırken önce katyonun adını, daha sonra anyonun adını okuyorduk. E, katyonun adı elementin adı ile aynıydı. Ancak anyonlar adlandırılırken e, elementin sonuna, elementin adının sonuna üreki geliyordu. Mesela örnek verecek olursam buna flor anyon halinde olduğu için bunun adı nedir? Florür. Florür. Veya başka bir örnek verelim. C L eksi yani klor anyon halindeyken adı nedir? Klorürdü. Tabi bunların dışında istisnalar da vardı. Mesela oksijen anyon halindeyken adı oksijenür değil, oksitti. Veya azottan bahsedecek olursam anyon halindeyken adı azotür değil, nitrürdü. Bunları hatırlamamız gerekiyor. Ee, eğer iyonik bağlı bileşiklerimiz metal ve kökten oluşuyorsa metalin adı kökün adını okuyup adlandırabiliyorduk. Veya iki tane kökten daha fazla kökten oluşuyorsa kökün adını ikisini de ayrı ayrı okuyup isimlendirme yapabiliyorduk. Kovalent bağlı bileşikleri adlandırırken Latince sayılar ön ek olarak kullanılırdı. Latince sayılarımızı hatırlayacak olursak bir monoydu, iki di, üç tri, dört tetra, beş penta, altı hexa, yedi hepta, sekiz okta, dokuz nona, on dekaydı. İsimlendirirken eğer kovalent bağlı bileşiklerde birinci ametalden bir tane, ikinciden iki tane varsa ilk birincisini okurken monokarbon demiyorduk. Ne diyorduk? Karbon, iki tane oksijen olduğu için karbon dioksit veya N O'dan bakalım. Birincisinden bir tane olduğu için monokarbon monooksit değil de karbon monoksit diye isimlendiriliyordu. Birincinde e, mono kelimesini kullanmamıza gerek yok ama ikincisini mutlaka sayısını belirtmek için mono e, önekini kullanmamız gerekiyor. Bakalım sorularımıza şimdi. Aşağıda formülleri verilen bileşiklerden hangilerinin adlandırılması doğru verilmiştir? A şıkkına baktığımda metal ve kökten oluşuyor. Metalin adı kökün adını okuyacağız. Alüminyum sülfat olması gerekiyor. Alüminyum birden fazla değerli kalmazdı. Parantez içerisinde verilen değerin yazmaması gerekirdi. O yüzden birinci adlandırma yanlıştır. İkincisine bakıyorum. Metal ve kökten oluşuyor. Metalin adı kökün adını okumamız gerekecek. Potasyum da e, tek bir değerli kalıyordu. Potasyum manganat olacak. Doğru adlandırılmış. C'ye baktığımızda kovalent bağlı bir bileşik.
Ön, Latince ön, sayı örneklerini okumamız gerekecek. E, fosfordan bir tane olduğu için ilk birinci ametalden bir tane ise mono kelimesini kullanmamıza gerek yoktu. Fosfor pentaklorür olması gerekir. Fosfor klorür dediği için yanlış. D şıkkına bakıyorum. Magnezyum ve hidrojenden meydana geliyor. Bunları isimlendirirken ne yapıyorduk? Kovalent, e, iyonik bağlı bileşik bu arada bu. Magnezyum ne olması gerekiyor? Magnezyum hidrür olması gerekiyor. Anyonun sonuna üreki ekliyorduk. Magnezyum hidroksit dediği için yanlış olacak. Hidroksit iyonu O H eksi idi. Üçüncüsüne bakıyorum. Demir fosfat var. Demir birden fazla değerlik aldığı için parantez içerisinde yükünü de aldığı değerliği yazmamız gerekirdi. Bileşikten çaprazlayarak hemen yükünü bulabiliriz. Çaprazlarsam demir artı iki olacak. Yani bileşiğimizin adı demir iki fosfat olması gerekirdi. üç dediği için bu da yanlış adlandırılmıştır. Bize soruda doğruyu soruyordu. Cevabımız Bursa. İkinci sorumuza bir bakalım. Yukarıda verilen anyon ve katyonlardan hangi ikisinin oluşturacağı bileşiğin bir tane birimi en fazla atoma sahiptir? Hemen şurada yapayım. A'yı yapıyorum. A şıkkındakini. Ne yapıyorduk? Bileşiğin formülünü yazarken iyon yüklerini çaprazlıyorduk. C O bir tane olduğu için yazmama gerek yok. N O üçten iyon yükünü çaprazlıyoruz ya. Parantez dışarısına yazıyorum iki tane. Hemen atomları sayıyorum. Parantezin içerisinde üç tane atom var. iki ile çarparsam, pardon dört tane var. iki ile çarparsam sekiz. Bir de bakır var. Birinci bileşiğimizde dokuz tane atom vardır. B'ye bakıyorum hemen. İyon yüklerini çaprazlayacağım. B şıkkı. A L iki C O üç parantezin dışarısına üç yazıyorum. İyon yüklerini çaprazlayınca. dört, üç ile çarparsam on iki, iki de alüminyum var. on dört tane atom içerir ikinci bileşiğimiz. C'ye bakıyorum hemen. İyon yüklerini çaprazlıyorum. Eğer eşit sayıdaysa e, yazmamıza gerek yoktu. A L P O dört olacak. Atomları sayarsam dört, beş, altı tane mevcut. D şıkkına bakıyorum hemen. İyon yüklerini çaprazlıyorum. C U üç P O dört parantezin dışarısına yazıyorum iki. Atomları sayacak olursam beş, iki ile çarparsam on, üç daha on üç tane atom vardır bir formülünde.
E şıkkına bakacağım hemen. İyoniklerini çaprazlıyorum. Sodyumdan iki tane, C O üç bir tane olduğu için yazmıyorum parantezin dışarısına. dört, iki daha altı tane atomdan oluşur. En fazlayı sorduğu için cevabımız Bursa. Üçüncü sorumuza bir bakalım. İsimleri verilen bileşiklerden hangisinin formülü aşağıda bulunmamaktadır? Şimdi verilen isimlerin formüllerini karşısına bir yazalım. Daha sonra şıklardan eleriz. Diazot, iki tane azot olduğunu söylüyor. N ikiye. Hegzaflorür demiş bize. altı tane flordan olduğunu söylüyor. N iki F altı olacak formülümüz. A şıkkı var, eledim. İkincisine bakıyorum. Fosfor bir tane olduğu için mono dememize gerek yoktu. Trihidrür. üç tane ne olması gerekiyormuş? Hidrojenden P H üç olacak. O da var. Eliyorum. Diklor monoksit. Klordan iki tane varmış. C L iki. Monoksit oksijenden bir tane olduğunu söylüyor. O olacak. Bileşimizin formülü C L iki O. Bursa'da var. Onu da eledim. Dibrom monoksit. Bromdan iki tane varmış. B R iki. Oksijenden mono dediği için bir tane var. B R iki O. Şıklara bakıyorum hemen. Böyle bir formül yok. Fosfor pentaklorür demiş bize. Fosfordan bir tane, klordan penta. beş tane olacak. C L beş D şıkkında var. Ee, C şıkkında verilen bileşiğimizin adı da yok. Gösterilmemiş. Diğer sorumuza bir bakalım. Aşağıda verilen kovalent bileşiklerden hangisi yanlış adlandırılmıştır? Hepsinin kovalent bağlı bileşik olduğunu söylüyor. Ne yapacağız adlandırırken? Latince sayı öneklerini kullanmamız gerekiyor. Birincisine bakıyorum. Bordan bir tane olduğu için mono dememize gerek yok. Bor üç tane klor olduğu için tri, triklorür doğru gösterilmiş, adlandırılmış. İkincisine bakıyorum. Kükürt dört tane olduğu için tetraflorür doğru adlandırılmış. C şıkkına bakıyorum. Fosfor trihidrür olması lazımdı. Yanlış adlandırılmış. D'ye bakıyorum. Difosfor penta oksit doğru adlandırılmış. İki tane azot olduğu için diazot, altı tane flor olduğu için hegzaflorür doğru adlandırılmış. Bu da yanlışı sorduğu için Ceyhan cevabımız. Beşinci sorumuza bir bakalım.
Alüminyum iyonunun S O dört, N O üç ve P O dört kökleri ile oluşturduğu bileşiklerin formülü aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bunları yaparken ne yapıyorduk? İyoniklerini çaprazlıyorduk formülünü bulmak için. Birincisini yapıyorum alüminyumla S O dört için. A L artı üç, S O dört eksi iki. Çaprazlarsam bileşiğimin formülü A L iki S O dört parantezin dışarısına üç yazıyorum. Hemen birincisi için bakıyorum. A L iki S O dört üç olması gerekiyor. Doğru, yanlış, yanlış. Bakıyorum hemen doğru, yanlış. Yani sadece birincisine bakarak Bursa, Ceyhan ve Edirne'yi eledim. Devam ediyorum hemen ikincisi için. A L artı üçtü, N O üç eksi çaprazlarsam A L N O üç parantezin dışarısına üç yazıyorum. Hemen şıklara baktığımda ikisinde de aynıymış zaten. O zaman üçüncüsüyle kıyaslamam gerekecek. Üçüncüsüne bakıyorum. Hemen e, A L artı üç, alüminyum artı üç, P O dört fosfattan eksi üç diyoruz iyonumuzun. Çaprazlarsam aynı olduğu için değerleri e, tekrar yazmamıza gerek yoktu. Ne olacak? A L P O dört olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Altıncı sorumuza geldik. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisi yanlış adlandırılmıştır diye bize soruyor. Birincisine bakıyorum hemen. Kükürt, üç tane oksijen olduğu için kovalent bağlı bileşik. Latince sayı örneklerini kullanacağım. Ee, kükürt trioksit doğru adlandırılmış. İkincisine bakıyorum. Hidrojen ve oksijenden oluşuyor. Hidrojen hatırlayacak olsak gençler özel durumu vardı. Metallerle yaptığı bileşikte eksi bir değerlik, ametallerle yaptığı bileşikte artı bir değerli kalırdı. Hidrojen burada artı bir değerliğe sahip olduğu için oksijenin de değerliği eksi bir çıkıyor. Oksijenin eksi bir olduğu, değerliğinin eksi bir olduğu durumlarda adlandırma yaparken biz buna peroksit diyorduk. Yani H iki O iki bileşiğinin adı hidrojen peroksit olması gerekir. O yüzden ikincisi yanlış adlandırılmıştır. Üçüncüsüne bakıyorum. Kovalent bağlı bir bileşik fosfor triklorür olması gerekiyor. Doğru adlandırılmış. D'ye bakalım hemen. Oksijen disülfür. İki tane flor disülfür diyorum, özür dilerim. İki tane flor olduğu için diflorür olması gerekiyor. Doğru adlandırılmış. E şıkkına bakıyorum. İki tane azot, beş tane oksijen varmış. Diazot pentaoksit olacak. Doğru adlandırılmış. Şıklara baktığımda bize yanlışı sorduğu için cevabımız Bursa.
Yedinci sorumuza bir bakalım. F S S O dört bileşiği için yargılardan hangileri doğrudur? Birinci koşuluma bakıyorum. Demir sülfat olarak adlandırılır demiş. Yanlış olacak. Neden? Hatırlayacak olsak gençler, sülfatımızın yükü neydi? S O dört eksi iki yüklüydü. O zaman demirimizin de burada değerliği ne oluyor? Artı iki yüklü oluyor. Demir birden fazla yükseltgenme basamağına sahip olduğu için e, ne adlandırırken ne yapıyorduk? Parantez içerisinde e, iyon yükünü yazıyorduk. Yani demir iki sülfat olarak adlandırılması gerekiyor. Dolayısıyla birincisi yanlış. İkincisine bakıyorum. İyonik bileşiktir. Evet, iyonlardan oluşuyor. Katyon ve anyondan. Dolayısıyla iyonik bağlı bileşiktir. Yapısında demir katyonu ve sülfat anyonu içerir demiş bize. Üçüncü koşulumda doğru olacak. bir ve üç, pardon iki ve üç olacak cevabımız Denizli. Sekizinci sorumuza bir bakalım. Yukarıda verilen anyon ve katyonlar arasında oluşacak bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisi olamaz? A şıkkı için bakıyorum hemen. Alüminyum artı üç yüklü ve katyonuna bakacak olsam N O üç. Bu arada e, anyon katyon kısmı şuralar yanlış yazılmış. Yeni fark ediyorum şurada gençler. Şu kısım katyon, şu kısım anyon olacak. Ufak bir hata gözden kaçmış. Ee, bakacak olursam N O üç eksi dedik. Çaprazlıyorum hemen iyon yüklerini. A L N O üç parantezin dışarısına üç yazacağım. A şıkkı doğru gösterilmiş. B'ye bakacak olursam hemen alüminyum katyonu artı üç yüklüydü. S O üç eksi iki yüklüymüş. S O üç eksi iki yüklü çaprazlarsam A L iki S O üç parantezin dışarısına üç yazıyorum. Doğru gösterilmiş. C şıkkına bakalım hemen. Çinko artı iki yüklü, Z N artı iki. Siyanüre bakacak olursam C N eksi. Çaprazlıyorum. Z N, C N parantezin dışarısına iki yazması gerekiyor. Doğru gösterilmiş. D şıkkı için yapacak olursam hemen şurada yapabilirim. Berilyuma bakacak olursam artı iki yüklü.
S O üç eksi iki yüklüydü. S O üç eksi iki yüklü. Çaprazlıyorum. İkisinin de yükleri eşit olduğu için berilyum sülfatın yazımında parantez dışarısında değerli sayı yazmamız gerekmiyordu. Dolayısıyla yanlış gösterilmiş. E şıkkını bir kontrol edelim. Çinko artı iki yüklüydü. Ve e, nitrat var hemen. N O üç eksi. Çaprazlıyorum. Z N N O üç parantezin dışarısına iki yazmam gerekiyor. Doğru gösterilmiş. Yanlış cevabımız Denizli olacak. Dokuzuncu sorumuza geldik. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin formülü yanlış yazılmıştır? A şıkkına bakıyorum hemen. Sodyum florür N A iki F demiş. Yanlış yazılmış. Ne olacaktı? Sodyum florürün formülü bu şekilde olması gerekir. B'ye bakıyorum. Kurşun iki oksit. Oksijen eksi iki değerli kalırdı. O zaman kurşun artı iki değerliklidir. Parantez içerisinde birden fazla değerli kaldığı için iki yazmam gerekir. Kurşun oksit doğru gösterilmiş. Gümüş oksite bakacak olursam doğru gösterilmiş gümüş oksit. Potasyum peroksit. Peroksit ne zaman diyorduk oksijenin olduğu durumlarda? Eksi bir değerlik aldığında potasyum bir A grubunda artı bir değerlik alırdı. O zaman buradan oksijenin değerliğinde eksi bir olduğunu bulabiliriz. Dolayısıyla adlandırırken potasyum peroksit diyoruz. D şıkkı doğru adlandırılmış. E'ye bakıyorum, bakır iki hidroksit demiş. Bakırın hemen yüküne bakalım. İyon yüküne birden fazla değerlik alıyordu. Çaprazlarsam C U artı iki O H eksi olacak. Bakırın değerliği artı iki olduğu için ne diyoruz? Bakır iki hidroksit doğru adlandırılmış. Yanlışı soruyor. Cevabımız Adana. onuncu sorumuza geldik. Aşağıdaki bileşiklerin hangisinin adı ve formülü doğru verilmiştir? Birincisine bakıyorum. Kovalent bağlı bir bileşik. E, Latince sayı örneklerini kullanmam gerekecek adlandırma yaparken. Azot monoksit olması lazım. Azot oksit dediği için yanlış adlandırılmış. İkincisine bakıyorum. Hemen burada e, bakırın aldığı değerliği bulmam gerekiyor. Bakırın diyelim ki X olsun. iki çarpı X artı oksijen eksi iki değerli kalırdı. Eksi iki üzeri nötr olduğu için bileşiğimiz sıfıra eşitliyordum. iki x eşittir. Basit bir matematiksel işlem yaparsam ikiye x buradan bire eşit oluyor. O zaman bakırın aldığı değerlik artı birdir deriz. Dolayısıyla adlandırma yaparken, yaparken bakır bir oksit olması gerekirdi. İkincisi de yanlış adlandırılmıştır. Ee, Ceyhan'a bakacak olursak gençler, E, demir ve e, bakıyorum hemen oksijen, hidrojen bulunuyor. Demir üç hidroksit demiş. Demir üç hidroksitin formülü O H'ı paranteze alıp üç yazması gerekirdi. Yanlış adlandırılmış. Diğerine bakıyorum. Metal ve kökten oluşuyor. Bunu adlandırırken ne yapıyorduk? Metalin adı kökün adı olarak isimlendiriyorduk. Potasyum nitrat olacak. Doğru gösterilmiş. Diğerine bakıyorum. Alüminyum fosfat demiş. Fosfat P O dört hatırlayacak olursak burada doğru ismin alüminyum fosfür olması gerekir. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Doğruyu sorduğu için Denizli cevabımız. on birinci soruya bakalım. Yukarıda bazı bileşiklerin isimleri ve formülleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Formülleriyle isimlerini eşleştirme yapacağız. Birincisine bakıyorum, potasyum nitrür. Potasyum ve nitrür dediğimiz yani azotun olduğu formül olması gerekiyor. Hemen bakıyorum, Denizli'de formülünü görebilirim. İkincisine bakacak olursam kalay ve oksijenden oluşuyor. Kalayımız S N'ydi. Kalay dört oksit hemen B'de görebiliriz formülünü. Amonyum sülfat. Amonyum bir köktü, sülfat da aynı şekilde iki tane kökten oluşacak. Amonyum e, kökümüzün formülü N H dörttü. Şıklara baktığımda A'da görebiliyoruz formülünü. Dördüncüsüne bakıyorum, sodyum siyanür. Sodyum N A'ydı. Siyanür neydi? C N eksiydi aslında. Ee, burada formülde yazarken gösterimi bu şekilde olacak. Şıklara bakıyorum hemen bir D, iki B, üç A, dört C olacak. Edirne'de görebiliriz doğru cevabı. on ikinci sorumuza bir bakalım. Aşağıdaki bileşik formülü ve adı eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Hemen bakıyorum birincisine. Amonyum klorür olması lazımdı. Aminoklorür demiş, yanlış. Amonyum klorür doğru adı. Amonyum klorür. Yanlış gösterilmiş. B'ye bakıyorum hemen. Demir artı üç değerli kalacak. Demir üç hidroksit doğru gösterilmiş adı. C'ye bakıyorum hemen. Civa ve oksijenden oluşuyor. Oksijenin değerliği eksi iki idi. O zaman civanın değerliğinin de iki olması lazım. Yani civa iki oksit olması gerekirdi. Bir civa bir oksit dediği için yanlış. D'ye bakıyorum hemen. Kurşun ve oksijenden oluşuyor. Ee, kur, oksijenin değerliği eksi iki idi. iki tane olduğu için eksi dört. O zaman kurşunumuz burada artı dört değerliklidir. Kurşun dört olması gerekiyordu. Bu kurşun dört oksit olacaktı. Yanlış yazılmış adı. E şıkkına baktığımda çinko birden fazla değerli kalmazdı. Çinko bromür olarak adlandırılması gerekirdi. Bu da yanlış. Doğruyu soruyor bize. Bursa olacak. Aşağıda verilen bileşik ve bileşik adı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Birincisine bakıyorum hemen. Çaprazlıyorum iyoniklerini. Demir artı üç değerli kalacak. Demir üç oksit doğru. İkincisine baktığımda kovalent bağlı bir bileşik. Kükürt birden fazla değerlik e, almazdı. Parantez içerisinde belirtilmiş, o yüzden direkt yanlış diyorum. Doğru adı ne olacaktı? S O üçün gençler kükürt trioksit olması gerekirdi. Yanlış adlandırılmış. C'ye bakıyorum. Kovalent bağlı bileşik azottan iki tane olduğu için diazot trioksit doğru yazılmış. İkinci diğerine bakıyorum, E şıkkında ne demiştik? Daha önce çözdük buna benzer bir soru. Oksijen burada eksi bir değerli kaldığı için peroksit olarak adlandırılıyor. Hidrojen peroksit doğru. E şıkkına baktığımda bakır için e, oksijen ne yapıyor burada? Eksi iki değerli kalıyor. O zaman bakırın değerliği artı bir. Bakır bir oksit, bu da doğrudur. Yanlışı soruyor bize. Bursa olacak cevabımız. on dördüncü sorumuza bir bakalım. Yukarıda verilen bileşiklerin birer moleküllerinde bulunan atom sayılarının toplamı kaçtır? Hemen formüllerini yazalım. Birincisi azot triflorür. Azot, üç tane flor varmış. Yazıyoruz hemen. N F üç formülümüz. Kaç tane atom bulunuyor? dört tane. Karbon tetraklorür, dört tane klor olduğunu söylüyor. C, C L dört. Toplamda beş tane atom bulunuyor. Oksijen diflorür. Oksijen iki tane flor varmış. Bunda da toplamda üç tane atom bulunuyor. Toplam atom sayılarını sorduğu için toplayacağız. yedi, beş daha on iki tane olması gerekir. Cevabımız Adana. Son sorumuza geldik. Yukarıda verilen bileşiklerden hangileri doğru adlandırılmıştır? Bakıyorum hemen. Kovalent bağlı, kovalent bağlı, bu da kovalent bağlı. O zaman Latince sayı örneklerini kullanmam gerekecek. Birincisi için diazot, iki tane azot olduğu için diazot hegzaflorür, altı tane flor varmış. Doğru. Buna bakıyorum hemen, karbon tetrabromür olması gerekir. Doğru adlandırılmış. Kükürt dioksit doğru adlandırılmış. Üçü de doğru. Cevabımız Edirne.